Sabahın erken saatlerinde İstanbul'un üzerindeki gri bulutlar, şehre sinmiş bir ağırlığı iyice pekiştiriyordu. Laleli'nin dar sokaklarında birkaç taksi yavaşça ilerliyordu. Tolga, dört katlı yurt binasının eski demir kapısını arkasından dikkatlice kapattı. Haydar'ın sabahı şerifleriniz hayır olsun, Tolga Bey, diye yaptığı ironi, bu sabah canını her zamankinden fazla sıkıyordu. Yağmur çiselemeye başlamıştı ama bu, Tolga'nın yüzündeki boş ifadeyi silmeye yetmedi. Her adımı bir iç çekişle atıyordu. Üniversite sınavını kazanmış olmak, ailesi ve çevresindekiler için büyük bir başarıydı. Ama Tolga için bu, daha büyük bir mücadeleye giden yolun başlangıcı olmuştu. İstanbul'da bir yanda dev binaların, diğer yanda yıkık dökük evlerin arasında sıkışıp kalan hayatı, çocukluk düşlerinden çok uzaktaydı. Babası, onu inşaatlarda çalıştırırken, bu hayatın zorluklarını şimdi öğren ki sonra şaşırma, derdi. Ama Tolga, bu zorlukların bir gün ruhunu bu kadar sıkacağını asla tahmin edemezdi. Vezneciler metro istasyonuna varana kadar geçen yolda, kafasında sürekli aynı düşünceler dönüp duruyordu. Ailesine karşı sorumluluğu, toplumun dayattığı beklentiler ve her geçen gün daha da boğucu bir hal alan bir şehir. Yağmur hızlanmaya başlamış, gözlük camları bulanmıştı. Metro istasyonunun girişinde, derin bir nefes alarak çevresine bakındı. Herkesin kendi derdine düştüğü bu şehirde, Tolga, insan kalabalığında yalnızlığını daha da çok hissediyordu. Osman Bey metro istasyonundan çıktığında yağmur kesilmişti. İngilizce kursunun bulunduğu binaya doğru adımlarını hızlandırdı. Kurs binası tadilattaydı, demir iskelelerin üzerinde dolaşan işçilerin sesleri arasında yürüdü. Babasıyla çalıştığı inşaat günleri aklına geldi, beton kokusunu ve ellerine batan çivi izlerini hatırladı. Kendisi için büyük fedakarlıklarla ödenen bu kurs ücretini heba etmemek için çabalıyordu. Ama gerçekçi olmak gerekirse, Tolga'nın İngilizce öğrenmekten başka bir hayali vardı: bu gri hayatın içinden kaçmak. Sınıf kapısını açtığında Aylin'i gördü. Siyah saçları ve kendine güvenen duruşuyla her zaman Tolga'nın dikkatini çekerdi. Tolga, Aylin'e baktığında hayatın başka bir yönünü, daha renkli ve özgür bir tarafını görüyordu. Ancak Aylin'le konuşmak, onu bir şekilde etkilemek için duyduğu cesaretsizlik, Tolga'nın kendisine en büyük engeliydi. Hilal Hoca sınıfa girdi ve hızlıca derse başladı. İngilizce kelimeler arasında ilerlerken, Tolga'nın aklı hep Aylin'e kayıyordu.
Arada bir Aylin'in bakışlarını yakalıyor ve bu bakışlar, kalbinde bir umut ışığı yakıyordu. Derste Stevie Wonder'ın I Just Called To Say I Love You şarkısını dinlerken, Aylin'in sıcak bir gülümsemeyle Tolga'ya dönüp şarkıya eşlik ettiğini gördü. İşte o an, Tolga'nın içindeki duygular, kontrol edilemez bir şekilde dışarıya taştı. Ders bitiminde, Tolga bütün cesaretini topladı ve Aylin'i bir kahve içmeye davet etti. Şaşırtıcı bir şekilde, Aylin kabul etti. Nişantaşı'nın ünlü kafelerinden birinde, masanın karşısında oturan Aylin, Tolga'nın hayal ettiği kadar büyüleyiciydi. Ama sohbet ilerledikçe Tolga, kendisini yargılayan sorular sormaya başladı. Aylin'in önceki ilişkileri, hayat tarzı, geçmişi. Tolga farkında olmadan kendisini Aylin'den uzaklaştırıyordu. Aylin, bu yargılayıcı tavrı hissettiğinde, içinde bir mesafe oluşturdu. Konuşmaları, başlangıçtaki samimiyetinden uzaklaştı. Kahvelerini bitirdiklerinde, dışarıda yağmur yeniden başlamıştı. Ayrılırken, Aylin, Tolga'ya yanaklarından öperek vedalaştı. Ama bu veda, Tolga'nın içinde büyük bir boşluk bırakmıştı. Metro istasyonuna indiğinde, Tolga kendisini hiçbir yere ait hissetmiyordu. Şehir, üzerinde daha da ağırlaşmış, nefes almasını zorlaştırıyordu. Aylin'i kaybetmenin verdiği pişmanlık ve yaşamının ona sunduğu sıkışmışlık hissi, Tolga'yı bir çıkış aramaya itiyordu. Metro raylarının kenarında otururken, hayatının bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçti. Yaşamaya devam etmenin anlamını sorguladı. Tolga, rayların kenarındaki soğuk metal banka oturdu. Kalabalık istasyon, hayatın hızlı temposunda bir anlığına sessizleşmiş gibiydi. İnsanlar, kulaklıklarında çalan müziklere, telefonlarındaki dünyalara dalmış, kimse Tolga'nın yüzündeki kararsızlığı fark etmiyordu. O an, yaşamın üzerine yüklediği ağır yükler altında ezildiğini hissetti. Babasıyla inşaatlarda geçirdiği yazlar, ailesinin ona olan beklentileri, hayatın sunduğu fırsatlar ve kaçırdığı her şey. Aylin'in sıcak gülüşü ve ardından gelen soğuk vedası, Tolga'nın içinde derin bir yara açmıştı. Onunla kurmayı hayal ettiği tüm o küçük umutlar, şimdi metro raylarının boşluğunda bir hiç gibi duruyordu. Her şey bu kadar zor olmak zorunda mıydı, diye düşündü. Aylin'i kaybetmenin yarattığı acı, aslında hayatının tamamına yayılan büyük bir boşluğun yansımasıydı. İçinde bir yerde, bu dünyanın ona sunduğu sınırların ötesine geçmenin bir yolu olduğunu hissetmişti ama o yolu bulamayacak kadar bitkin ve umutsuzdu.
Rayların üzerinde metro ışıklarının parladığını gördü. Tünelden yükselen rüzgar ve metronun hışırtısı, düşüncelerini susturmuştu. Ayağa kalktı. Birkaç saniye boyunca derin bir nefes aldı. Yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. Bu gülümseme, huzurun değil, her şeyden vazgeçmenin rahatlığıydı. Belki de burada bitmeli, diye mırıldandı. Raylara doğru bir adım attı. Metro giderek yaklaşıyordu. Tolga son bir kez etrafına baktı. Metro istasyonunun soğuk ve duvarlarına kazınmış grafitilerle dolu boşluğunda, kimse onun ne yapmak üzere olduğunu fark etmemişti. İnsanların meşguliyetleri arasında, Tolga'nın varlığı sessiz bir gölge gibiydi. Hayatım boyunca kimseye yük olmak istemedim, diye düşündü. Aylin'in sıcak bakışları bir an aklında belirdi. Ama belki de bu, kurtuluşumdur. Metronun güçlü farlarının ona doğru parladığını hissetti. Birkaç saniye içinde kendisini boşluğa bıraktı. Gözlerinin önüne beyaz, kör edici bir beyaz ışık düştü. Etrafındaki sesler kesilmiş, yerini derin bir sessizliğe bırakmıştı. Son kez, diye fısıldadı, Stevie Wonder'ın şarkısını mırıldanarak, I Just Called to Say I Love You. Tolga'nın bedeni metronun önünde bir anda yok olmuştu. İnsanlar çığlıklarla dağıldı, ancak onun için artık bu dünya sona ermişti. Hayatta kaybolmuş bir ruhun hikayesi, Tolga ile birlikte sona ermişti. Ancak onun sessiz çığlığı, bu şehirde aynı baskılar altında ezilen binlerce insanın hikayesinin yalnızca bir parçasıydı.